Saadet Partisi Kahta Belediye Başkan Adayı Avukat Mehmet Şükrü Turanlı ve beraberindeki heyet seçim çalışmaları kapsamında Kahta Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti'ni ziyaret etti. Saadet Partisi'nin özellikle Kahta'daki seçim çalışmalarının çok ciddi ve güzel bir hava yakaladığını belirten Belediye Başkan Adayı Avukat Mehmet Şükrü Turanlı, seçim sonuna kadar yakaladıkları bu ivmeyi kararlılıkla sürdüreceklerini söyledi. Geçtiğimiz günlerde yapılan proje tanıtım programının adeta miting havasında geçtiğini ifade eden Başkan Adayı Turanlı, Kahta'da ciddi anlamda projelerinin olduğunu vurguladı.
Ben Avukat Mehmet Şükrü Turanlı, Saadet Partisi Kahta Belediye Başkan Adayıyım. Bu yola tabii ki siyasi anlamda bir yola çıkarken muhakkak ki destek gerekir. En büyük destekçim benim bu noktada ailem oldu. Ailemin desteğiyle bu yola çıktım. Seçim anlamında çok ciddi ve güzel bir hava da yakaladık. İnşallah seçim sonuna kadar da bunu sürdüreceğiz. İnsanlar bize niye oy versinler? İnsanlar tabii ki benim bahsettiğim gibi destekçi olan ailem Cumhuriyet'in kurulduğu tarihten bu yana siyasetin içerisindeler. Gerek yerel seçimlerde gerek genel seçimlerde bu ailenin temsilcileri söz konusu olmuştur. Almış olduğu görevleri layıkıyla yerine getirmişlerdir. Dolayısıyla bu da benim kendi adıma memleketime yapacağım hizmetler açısından bir referanstır. Dolayısıyla bu sebeple insanlar bizi böyle değerlendirip bu şekilde de destek olabilirler. Bu anlamda da bize oy verebilirler. Geçtiğimiz günlerde projelerimize yönelik bir açıklama yaptık. Projelerimizi tanıttık. Kahta için tabii ki yenilik anlamında da ciddi projelerimiz var ve Kahta'nın eksikleri anlamında da tamamlamamız gereken şeyler var. Kahta'da şu anda belediyenin asli görevleri dahilinde yapılması gereken veya yenilenmesi gereken birçok husus var. Bunlar altyapı, su ağı ve yol olmak üzere. Bunlarla ilgili zaten kendi içimizde gerekli çalışmaları yaptık. İnşallah 31 Mart sonrası eğer ki bu görev bu halk tarafından teveccühle takdir edilip bize verilirse bu noktada biz elimizden geleni yapacağız. Bu şeyi, projeleri zaten kendi içimizde nasıl yönlendireceğimiz, nasıl halledeceğimiz noktasında da oluşturduk. Bunu hayata geçireceğiz ama bunun ötesinde mega proje olarak neler olabilir diye düşünürsek biz mesela şey sonrası, Deprem sonrası kısa bir sürede ciddi manada bir göç aldık. Bu vesileyle Kahta'da çok ciddi bir otopark sorunu, trafik sorunu, bunlar da söz konusu. Bunlarla ilgili olarak büyüyen ve değişen Kahta ile ilgili ihtiyaçlar da değişiyor ve mevcut mesela otogarımız şu anda Kahta'nın merkezinde bu anlamda çok ciddi manada sorun yaşanabiliyor trafik yoğunluğu açısından ve daha büyük ihtiyaçlar da duyulabiliyor. Biliyorsunuz Kahta'nın kuzeyinden geçen yeni bir çevre yolu yapılıyor. Biz mevcut otogarı kuzeyden geçen çevre yolunun bulunduğu yere yeni bir otogar yaparak yerini değiştireceğiz. Böyle bir proje düşünüyoruz. Ve şehir içindeki trafiği rahatlatabilmek adına da köylü garajının bulunduğu yerde biliyorsunuz çok ciddi bir trafik sorunu var. Köylü garajını da mevcut otoparkın bir kısmını kullanarak oraya almayı düşünüyoruz. Bunun dışındaki projelerimiz eski çarşı ile ilgili ciddi bir projemiz var. Orayı eski canlılığına kavuşturmak adına yeni bir sürület kazandırmak istiyoruz. Artı zaten aslında başlamış olan, mevcut belediye döneminde başlamış olan bir sosyal kart projesi var. Bu sosyal kart projesi kapsamında yaklaşık bir senedir bu anlamda destek gören 3000'e yakın vatandaşımız var. Bu sosyal kart projesi bir önceki dönemde de tabii ki bizim için önemliydi. Bundan sonraki dönemde de çok önemli. Halkımızı bu nebze ve bu anlamda bir nebze de olsun desteklemek adına oluşturulmuş bir projeydi. Biz inşallah yine söylüyorum, eğer görev bu anlamda bize düştüğünde bunun tabii ki hem devamı hem sayısının çoğaltılması hem de günün şartlarına göre yapılan ödemelerin miktarının artılması noktasında çalışmalarımız da devam edecektir. Bu ve buna benzer kadınlarımızı, çocuklarımızı, engellilerimizi düşünerek hazırladığımız birçok projemiz var. Zaman içerisinde yine zaten bunları paylaşacağız.